Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir dakika. Bugün sizinle beraber Car Cruiser oynuyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bu üçüncü videom. Yo bu. Ya nereden bileyim arkadaşlar işte. Evet şimdi. Hemen başlayacağım.
Hemen
Part bir. Evet, evet arkadaşlar devam edelim diyeceğim. Tamam şimdi hemen devam edelim oyunumuza. Evet Ediz neredesin? Ben hemen alalım.
Beyaz arabadayım ben.
Ben hemen arkadaşlar önceden çok oynadım mı? E. Ya en baştan başlıyoruz arkadaşlar. Neyse bugün sizinle beraber devam edeceğiz. Aa polis şeyi var.
Polis.
Bak bakın arkadaşlar benim burada olduğum bak.
Ben korkak
Şu elli altı bin sadece sanki evet. Polis arabasından başka arabamız yok arkadaşlar. <laughs> Başka yok dedim. Şşş, bineceğim mi?
Bundan da benim arabamı gördün mü?
Başla. Rov iki, ikiye kadar gelmiştim ben önceden, çok çok önceden. Daha YouTube kanalını açmadan çok güzel drift atıyor var ya. dokuz yüz on bir diyor bir de. Evet şimdi
Çok
ne yaptım be, arabayı vurdu. Araba vurdu vurdu arabayı vurdu. Anam. Ya. Ha ne yapıyorsun ya? Gitti neyse. Burası Rov bir mi? Rov iki evet. <laughs>
Aldım bu arabayı kırayım
Hemen çıkın yukarıya. Evet şimdi. Uf. Evet. He.
Oo.
Evet arkadaşlar nasıl parçalanmadı bu ya? Araç ne? Buraya gel. Evet öldük. E, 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 e. Çok gerçekçi. Hemen arkadaşlar şu bölge birde çok güzel bir şey var. Rov iki yani Rov birde çok güzel bir şey gösteriyorum şimdi size. Burası da Rov dört. Burası Rov üç. Rov bir. Şimdi.
Bu biri Oo, polis beni geçti.
Row bir burası. Şimdi
Oo, ben yola çıktım bile.
acaba bu ne kadar hızlıdır? Hemen bakalım.
Oo. Oo, çok fena bir giderken
üç iki bir. Kaçta gidebiliyor? altı vitesli hızlı.
Derece.
Evet. yüz. Oo, daha fazla ama evet. Edil senle yarışacak mı?
Yarışak.
Tamam.
Nefes çek. Nefes.
Hemen gelelim. Geldim. Aa, yeni arabam var. Nasılsın, iyi misin? Oh yeah. Rov ikinin sonuna gel.
Abi bak dur dur dur. Abi dur orada dur. Be bekle beni yol için.
Rov ikinin... Aa, bir dakika, yarış yapacağız değil mi?
Evet yarış yapacağız ya. Bak bak bak.
Şimdi Rov bire gelsen.
Bak.
Bak şimdi nasıl arkadaşlar, izleyin.
Nasıl ama yaptım? Böyle telif attım ama.
İzleyin izleyin. Şimdi ben asıl arabamı getiriyorum. Bayağı ilerlemişiz.
Abim bak.
Aa, önceydi. Bayağı önceydi arkadaşlar, bir dakika.
Abim bak.
Arkadaşlar şimdi tamam.
Abim arabanın ışından
Şimdi arkadaşlar bu neydi? Bu. Oy, şimdi bebeğimize bakalım. Bebeğe bak be. Bebeğe bak be. Şşş. Gelecek mi?
geleceğim. Fek arabada uğraşar mısın? Bak bak. Abim ya dursana abi. Abi dur dur. Başla. Başladık şu anda yarışa.
Tamam sen başla, ben geliyorum. Ay çok hızlı yetişemiyorum. Ay çok hızlı yetişemiyorum.
Sana. Çok hızlı yetişemiyorum. Aa, Ruby orada. Şiye. Şiye.
Olamaz. Yarışı bitiremiyorum muyum? He, benim benim araba hızlı.
Ben de kendimi göstereyim.
Ben Ben bunları neden kazımıştım abi?
He? Hadi zor bile gel.
Ben geliyorum. Hemen geliyorum. Önümüzde arabamla geliyorum. Evet. Arabanın ışıkları bu bir. Bu bir neresi? Bu bir burası. Bak abi. Abi. Bak ya reset çek, reset çek.
Abi.
Çabuk reset çek. Geliyorum.
Ya R'ye basınca en baştan baş. Ama ben o zaman şuradan geçeyim.
Bu ikide misin? Bu ikide misin abi?
Row iki.
Bu iki. Tamam. Geliyorum ben bu iki.
Of of of. Fuck.
Oo, drift attım. Drift attım. Bu birdeki kaçtaki oda, odadasın.
Ne oldu?
Bu birdeki kaçtaki odadasın.
Aracı, araç. Bir şey oluyor. Evet, bir şey oluyor. Ne oluyor? Ses geliyor. Şimdi ben geliyorum. Arkadaşlar biz geliyoruz. Çok güzel. Evet, iyiyim ben. Kendimize dönelim. Ee, basalım. Çünkü çok hızlı ilerliyorum. <gasps> Arkadaşlar, arkadaşlar sağ tarafa taşıdım. Oo, çılgınlık yeri mi? Nasıl ya arkadaşlar? Gel ben de yani. Arka taraf komple gitmiş. Tamam, o zaman en sondaki arabamızı alalım. Şöyle şu arabamızı, sonra şunu da alabiliriz. Evet.
üç yüz.
Tamam, hemen hızlıca parçalayalım bunu. Transformers hakikaten konuş.
Abi.
Evet, matkap.
Abi.
He, matkap iyi.
Abi.
Ben niye her girdiğim zaman sağ tarafı parçalıyorum? Hemen başlatalım.
Hey. Hayır.
Ne yapıyorsun? Ay giriliyor. Giriliyormuş. Gir. Tamam. Yeah. Şimdi ben yaptım. Ben düştüm. Allah. Abi beni kurtar abi. Oha. Bakalım. Bakalım. Bakalım.
Olamaz arkadaşlar, arabam gitti. Arabam gitti. Nasıl becerdim ben arabamı yani? Hayır. Arabam. Arabam.
Arabamın tamponu gitti.
Arabam gitti. Arabam, arabam, arabam gitti. Niye arabam gidiyor benim? Çıkamıyorum. Hayır, hayır. Oo, çok güzel çatılıyor.
<laughs>
Kafam koptu.
Kapattım.
Evet arkadaşlar, o zaman devam edelim.
Bana da yapsana o işkenceyi ben.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi.
Bu işkenceni
Of, çapış çarp çapıştırma.
bana da yap.
Oo, lazerle iyi. Hemen.
Kaçtasın abi? Kaçtasın abi?
Love iki. Oy.
Mum iki mi?
En iyi bu verdi. Oy. Arkadaşlar gerçek mi bu ya? Yine işte. Evet. Hemen bir tane daha alalım. Arara şimdi. He. Ben ah.
Ben tuvalete gidiyorum.
Ah arkadaşlar yardım. Ya bu ne? Hayır ben o değil ben ya ben değil o ya. Evet. Yine kendi kardeşimiz. Şöyle matkaba bir daha gidelim.
Benim canım araba. Kardeşime ar- arabayı çarpma diye vermişimdir. Ben kardeşim, ben arabamı istiyorum. İsteyemedim ben arabamı. Yeah, yeni an bir dakika. Yaşasın yeni araba be. Yeni araba Porsche geldi. Tokyo, Tokyo Drift. Porsche diyorum, Tokyo Drift diyorum ya. Ediz ben yarış açmaya gidiyorum. Hadi bay. Tamam mı? Yarış yapacağız. Ama drift atamıyoruz ki. Bir dakika. Şura.
Yeter geliyorum.
Oo, çok kötü çarptım ama bir şey olmaz. Büyük. Şimdi ben en iyi arabamı seçeyim de siz görün. Yarış. Hazır mıyız? Şşş. Ediz kabul et. Attım sana.
Bakayım. Kabul etmedim.
Attım valla. Hazırım ben.
At at. At istek at bana.
Attım sana. Attım.
At bir daha at, göremedim.
Herkese attım. Hazırım.
Ben de gelmek istiyordum.
Ama atamıyorum ki. Bak. Sana gelmiyor. Büyük ihtimalle sen daha iyi oyuna yeni başladın diye al. Şimdi hemen. Bu mu? Hayır. Eee sen adamını biliyorsun.
Aha arabam kırıldı.
Üç durmuş. Aracını seç.
Anam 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 anam.
Buraya geç.
Burayı çevir anam.
Atayım mı? Atayım mı? Atmıyor. <laughs> Atılmıyor.
At at at.
Dinosaurus. Dino, dinosaurus.
Atsana abi.
Atıyorum. Gelmiyor. Gelmiyor. Atayım mı?
O ben değilim.
Sen yoksun ki.
Hayır.
Ha ne oluyor bir dakika. Ama toprak yol benimkinden daha iyi. Arkadaşlar hemen şuna bir bayağı fark atmam lazım. Ha, farkını at. Ben farklıyım.
Yokuş. Hadi. Yeah, bak bunlar işte yokuşta tıkanıyor.
Abi. İki, ikinin tarafından mı çıktı?
Arkadaşlar adam yok. Adam yok ama öyle bir sıkıntımız var.
Ay geldim. Geldim abi. Senin gerisini okuyayım.
Ne oldu? Hadi. Allah basıyorum.
Benim arabam yanaşıyor mu?
Hayır.
Bak orada.
Gördüm.
Orada.
Takip et.
Aa.
Birinciyim büyük ihtimal. Arkadaşlar. Evet.
Allah basıyorum ben de.
Çarptık arkadaşlar. Woo.
Uhu.
Süre bir dakika. Şu an bir dakikayı geçmiş. En iyi tur. elli sekiz saniyede mi geçmişim? Hayır, yeniden oluştur. Hayır, birinci oldu. İkinciydi. Neyse, hala ikinci zaten. Ay, hızını alamadı benimki be. Woo! Evet, hala birinciyim. Son turdayım kardeş.
Allah benim araba takıldı.
Hayır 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 hayır. Arkadaşlar sanırım geçiyor. Evet, buradan. Hadi. Oo, çok garip. Ama güzel. Hop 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 hop. Evet. Orada. Yakaladım seni. Hadi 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 yapabilirim. Arkadaşlar yapabilirim. Hadi. Yapmam için like atıp abone olun. Çabuk, ikinciyiz. Tamam, like attığınız için teşekkürler ve bitiriyor muyum? Ee, ne? Ya. Ama benim arabam daha iyi ya. He.
Aston Metal.
Gel gel sen gel. Aç lan ka.
Kanka.
Neyse. Ediz gel bakayım. Sana yarış açacak.
Arkadaşlar bir dakika. Tamam. Sen yarış yap bakayım.
Yarış aç. Ben valla E'ye bastım. Ha, geldik. Geldik alanımıza. Evet geldik. Ben de birinci olacağım. Bu yarışı.
Hemen. Evet. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır ol. Kap aç bakayım, sen de hazırsın.
Çok hazırım.
Tamam.
Senin hesap numaran ne?
O ne ya Ediz? O ne biçim soru?
Yani Roblox hesap, hesap numaran ne?
Vallahi ben tüm
Oha. Ne çok araba varmış sende.
biliyorum.
Oha.
Boşuna kasılmadık, değil mi? Ee, devam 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 devam. Çok güzel oyun ya. He. Tamam.
Deli hesap.
Evet. Bu sefer bununla. Bitti. Kazandım.
Hadi.
Benim arabam daha iyi.
Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi be.
Ediz ne Ediz ya? İyi misin? Oy! Çıktım.
Allah. Yarıştan çıktım. Ben kazanacağım. Abi. Aha geldim geldim geldim.
Hayır. Kazandım. Hadi kazanabilirsin. Kazandık. E.
Ben kazandım. Oh, git bu. Hadi hadi.
Hayır. Ne oldu ne oldu? Bir dakika bir dakika. Gel. Ya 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 bay bay. Teşekkürler. Kazandım senin sayende.
Ya ben oynamıyorum ya. Kazandım benim sayemde diyorum ben.
Arkadaşlar. Hoppa! Çok güzel. Benim arabam daha iyi. Benim tablom daha iyi. Benim hoparlörüm daha iyiye döndü arkadaşlar. Bir tane short var. Atla. Atla.
Woo, çok güzel.
Çıkar.
Hayır benim. Ben kazan. <gasps> Hayır.
Hello neighbor.
Hayır.
Şel olana dönmüş.
Arkadaşlar yardım edin. Yardım edin. Ben daha ilk turu yeni tamamladım. Zaten her türlü kazandım.
Hello neighbor.
Hadi tek tek elle bakalım ne kadar iyi gideceğiz arkadaşlar.
Allah hello neighbor'ın evini istiyor.
Evet arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuz bu kadar. Like atıp abone olup izlediğiniz için çok ama çok ama çok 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 teşekkür ederim. Sesim gelsin. Ben yani neyse. Çok teşekkürler. Bir dahaki videomuz Hello Neighbor olacak. O zaman görüşürüz diyeceğim.
Allah!
Görüşemiyoruz. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz.